Tivibuspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Volkan Demir'le beraber Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Volkan abi hoş geldin.
Merhabalar Efe.
Bugün abi Sadettin Saran basın toplantısı düzenledi.
Evet.
Merakla beklenen basın toplantısıydı. İlk izlenimlerini alalım basın toplantısıyla alakalı.
Bir kere sonuç itibariyle kimilerine göre sürpriz bir sonuçla başkan seçildi. Ciddi bir tepki oyuyla başkan seçildi. Bununla birlikte seçimden önce çok ciddi soru işareti bulunan, kafasında soru işareti bulunan bir kitle de vardı. Bunu da kabul edelim. Yani ya yapabilir mi Saadettin Bey vesaire. Ben en azından kendi adıma konuşayım burada. Çok rahat gördüm vücut dilini. Hatta zaman zaman ya ben de bir şey söyleyecektim falan unutuyor. Yani toplantıda da çok doğaçlama gittiğini de hissettim. Ama en azından o insanların kafasındaki bu yönetimle alakalı ve bu başkanla alakalı bir endişe olmasını önüne geçti diye düşünüyorum bu basın toplantısı. Hani konuşulanları zaten detaylandıracağız ama biraz böyle iletişimci gözüyle anlatmak gerekirse Saadettin Bey olaya hakim bir görüntü veriyor. Ha şimdi diyeceksin ki işte mevcut projelerle alakalı çok detaylı, detaylı konuşmadı. İşte basketbol takımıyla alakalı çok detaylı konuşmadı. Birçok konuda daha üstünkörü geçti diyebilirsin. Ama şöyle de bir gerçek var. Bunların hepsi birer mesai. Yani gerçekten bir ayda halledilmesi mümkün olmayan işler. Yılların getirmiş olduğu projeler, işte devamında organizasyonlar diyelim. Bunlarla alakalı da tam hakimiyet konusu herhalde birkaç aya ihtiyacı var ki bu çok doğaldır. Yani çok büyük bir ekonomiden bahsediyoruz. Yani Fenerbahçe Spor Kulübü içerisinde sporcusu, çalışanı, profesyoneli 3000 kişiyi barındıran aslında bir holding manasında da görebiliriz. Kolay değil. Yani geldiniz birinci günden bütün her şeye hakim olmanız mümkün değil ama giriş itibariyle ben Saadettin Bey'in bakış açısını beğeniyorum. En başta onu söyleyeyim. Yani başarılı olur olamaz bilmiyorum. Yani ben zaten bu yıl Ali Bey de kalsa, Saadettin Bey de kalsa bu yıl şampiyonluk zor ifadesini kullanmış biriyim. Futbol takımı için bahsediyorum. Ama en azından futbol kararlarıyla alakalı daha duruma hakim bir görüntü çiziyor açık konuşmak gerekirse. Bu manada olumlu diyebilirim. Bir de yine bir iletişimci ve bir televizyoncu olarak toplantının kısa sürmesi de çok önemli bir <laughs> başarıydı. O manada da olumlu diyebiliriz. Ama tabii senin soracağın konulara ayrı ayrı geçelim.
İlk olarak abi bu şeyle başlamak istiyorum. Tedesco ve Devin Özek'le ilgili söylemleriyle başlayalım. Hocanın arkasındayız dedi.
Hı hı.
Ama tabii ki bu başarıya bağlı da diye de sonraki bir soruda da ekledi. Devin Özek'te de aynı şekilde haksızlık yapıyor Devin Özek'e de Tedesco gibi.
Tabii.
Nasıl değerlendiriyorsun bu açıklamaları?
Şimdi bir kere şunu bir ortaya koyalım. Yani Ben hocamın arkasındayım. Sonuna kadar arkasındayım. Ben olduğum sürece burada Tedesco olacak deseydi buna sen inanır mıydın, ben inanır mıydım, kamuoyu inanır mıydı? Bu sorunun yanıtını arayalım. En başta kendi içimizde bunu soralım. Yanıtı tabii ki hayır, inanmayacaktık. Herkes biliyor ki bugün Türkiye'nin en başarılı teknik direktörü, son 3 sezonun şampiyonu, bu yıl işte neredeyse puan kaybetmeden devam eden, Liverpool'u yenen Okan Buruk dahi 2-3 maç tökezlesin, geleceği tehlikede. Teknik direktörlüğün kaderi bu bu arada. Bize özgü bir durum da değil. Artık eskiden şöyle örnekler vardı. Ya işte adamlar Alex Ferguson'u bilmem kaç sene tutuyor. Arsene Wenger kaç yıldır şampiyon olamıyor ama işte duruyor filan. Öyle bir durum da yok. Yani dünyada da teknik direktörlük dediğin şey başarı odaklı. Saadettin Bey de ne diyor? Ben sonuna kadar arkasındayım demiyorum. Ben başarı odaklı bir adamım. Başarılı olursak devam ederim. Başarısız olursak da gönderirim. Bundan daha doğal bir açıklama olamaz. Biraz garipsenmiş bu anladığım kadarıyla. Ya en azından benim sosyal medyada gözlemlediğim kadarıyla. Biraz garipsenmiş ama teknik direktörü arkasındayız. Dünyanın en büyük yalanı zaten. Yani başkandan bu yalanı söylemesini istemek de haksızlık. Saadettin Bey de diyor ki kardeşim ben size niye yalan söyleyeyim? Yani başarılı olursa devam eder, başarısız olursa gider. Ki burası Fenerbahçe. Fenerbahçe'de kim olursan ol, Ali Koç dahil, Türkiye'nin en zengin iş adamlarından biri olsan dahi başarısız olursan en fazla bak 7 sene sabredilebildi yani. Ki baktığın zaman sahip olduğu servet işte vesaire, Fenerbahçe'ye kattıkları, cebinden harcadığı paralar filan baktığın zaman çok daha zor vazgeçilmesi gereken bir isim gibi düşünülebilir Ali Koç. Ama baktığında kongre ne dedi? Kardeşim sen yapamıyorsun. Sen git öteki gelsin dedi. Bu iş böyledir. Hele teknik direktör için hiç konuşmaya bile gerek yok. O yüzden bunun edebiyatının yapılmasını da ben çok doğru bulmuyorum. Hocamızın arkasında mıyız? Arkasındayız. Kazanırsa arkasındayız. Kaybederse mutsuzuz abi. Bu kadar basit yani yönetimlerde böyle hareket ediyor. Gayet doğal.
Peki abi eski teknik direktörle Jose Mourinho ile ilgili de bir açıklaması oldu. Özellikle Portekiz kampı ile alakalı. Sen de buradaki yayınlarda çokça kez dile getirmiştin.
Söyledik.
Portekiz kampı ile alakalı çalışmadı, takım çalışmamış diye bir açıklaması var Saran'ın. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi ben bunları söylediğimden bu yana inanılmaz bir sosyal medya lincine uğruyorum. Çok önemli değil. Yani ben bunun 100 katını da gördüm. O yüzden beni çok etkilemiyor. En başta bunu söyleyeyim. Ama yani insanlar şunu algılamıyor. Ben yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Ya bu adam manyak değil. Yıllardır gazetecilik yapıyor. Ruh hastası olmadığını biliyoruz. Tanıyoruz bu profili. Bu adam aklı başında bir adam. Çok böyle şova yönelik bir adam da değil. Bu adam bunları söylüyorsa bu işin altında bir bit yeniği olabilir.
Demesi lazım aslında insanların. Ama şimdi öyle bir süreçteyiz ki bu sosyal medya rüzgarı maalesef. Hatta Saadettin Bey de onunla alakalı bir şey söyledi. O da mesela çok hoşuma gitti o cümlesi. Yani ben insanların hoşuna gidecek diye karar vermiyorum. İşte Tedesco'yu gönderebilirdim çok rahat bir şekilde diyor. Ben çok net bildiğim şeyler olduğu için bunları ifade ettim. Ki dikkat edin, milli takım arası boyunca Fenerbahçe'de resmi sitesinde, resmi Twitter hesabında sürekli günü çift antrenmanla sürdürüyoruz. Günü çift antrenmanla tamamladık. Bugün antrenman sayımız 2 gibi paylaşımlar yapılıyor. Doğru mu?
Doğru.
Bu tesadüf mü sence?
Değil.
Ya Tedesco basın toplantısında dedi ki kampın nasıl geçirildiğiyle ilgili bir şey söyleyemem. Sizler buradaydınız, sizler konuşun dedi gazetecilere. Değil mi? Bu ne demek? Kamp mamp yapılmamış kardeşim demek aslında Türkçesi. Tedesco ve ekibi bunları anlatamıyor. Niye? Şimdi ben buradan gitsem Efe benim meslektaşım. Efe benim arkamdan konuşmaz. Ya da Efe gitse ben Efe'nin arkasından konuşmam. Niye konuşmam? Saygıdır bu. Ayıptır yani insanın arkasından konuşmak. Ama biz gazeteciyiz. Biz bu gerçeklerin muhasebesini yapmak durumundayız. Biz bu gerçekleri kamuoyuna iletmek durumundayız. Bunu iletmezsem sen beni sorgula kardeşim. Ben kötü niyetli bir insan olsam başka şeyler yaparım. Yani Jose Mourinho ile benim ne alıp veremediğim olabilir. Ben niye Jose Mourinho takımı çalıştırmadı diyeyim. Mesela bir Türk teknik direktör olsa ve ben onu sevmesem hani bir şey yapabilirim. Hani geçmişten bir takıntılığım vardır filan. Hayatımda görmediğim bir adam benim buraya gelene kadar Jose Mourinho. Ne takıntım olabilir? Neyse çok kişiselleştirmeyeyim olayı ama maalesef bak özellikle söylüyorum. Archie Brown bugün bu durumdaysa, beğenilmeyen işte sıkıntılı durumdaysa bunun sebebi Portekiz kampıdır. Fred bugün bu durumdaysa bunun sebebi Portekiz kampıdır. Deniyor ki efendim başka oyuncular da vardı. Onlar iyi oynadı. Kim iyi oynadı? Skriniar kamptan sonra geldi. Asensio'nun verileri Fred'den daha iyi. Düşünebiliyor musun? Asensio B takımıyla çalışıyor. Ve Fred'den daha iyi çıkıyor verileri. Kamp görmüş Fred'den daha iyi çıkıyor. Bu inanılmaz bir şey. Bu manada artık ben bu konuyu da çok konuşmak istemiyorum ama gerçek budur. Fenerbahçe maalesef çok kötü bir Portekiz kampı geçirmiştir. Bu başkan tarafından da ben bu arada başkana da teşekkür ediyorum. Bizi de en azından doğruladı ve artık kamuoyunda herhalde başkana da ben söyletmemişimdir bunu değil mi? Yani bunu tutup <laughs> dur ben Volkan'ı aklayayım da Mourinho'yu kötüleyeyim falan diye söylememiştir herhalde bunu başkan. Bunlar tespitli kardeşim. Bunlar bugün Samandıra'ya gitseniz size kapı arkasında anlatılır. Tamam mı? Ama çıkıp bir teknik adam mikrofonda Mourinho hiçbir şey yapmamış bu takımı çalıştırmak diyemez.
Bu iş olmaz. Belki adam tazminat davası açar sana vesaire. Hani bu işin hukuki boyutları da olabilir. Kısacası özetle inşallah bu milli arada çok oyuncu gitti milli takıma ama gitmeyen de ciddi bir oyuncu sayısı var. İşte Asensio, Fred. Bak göreceksin. Archie Brown'u bu haftadan itibaren izleyin. Archie Brown'daki düzelmeyi göreceksiniz. Şimdiden söylüyorum. Hadi bakalım bunu da hep beraber gözlemleyelim. Bakalım ben işkembeden mi atıyormuşum yoksa bir şeyleri konuşarak mı, bir şeyleri bilerek mi anlatıyormuşum? Archie Brown'u izlesinler bu haftadan itibaren. Göreceğiz yani. Göreceğiz. Ben bunların bilgilerini bildiğim için, yani olaya hakim olduğum için bunları aktarıyorum. Yoksa bana ne abi, Portekiz'de Fenerbahçe çalışmış, çalışmamış. Beni ilgilendiren bir şey yok ki orada. Ben niye durup dururken insanlara böyle bir iftira atma durumunda olayım yani. Neyse, başkana tekrar teşekkür ediyorum bu konuda. Bizi doğruladığı için. Geçebiliriz Portekiz'i. Türkiye'ye gelelim.
Abi buradan da kadro dışı konularına geçelim istiyorum.
Geçelim.
Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci kadro dışı kaldı. Başkan da bununla ilgili detay vermeyeceğim dedi. Ama hani ayrılacaklar mı ayrılmayacaklar mı, kimseyle kötüyle ayrılmak istemiyoruz. Yani biriyle görüştüm, diğeriyle de yarın görüşeceğim gibi bir açıklama yaptı.
Cenk'le konuştum.
Evet, kimle konuştu kimle konuşmadı ben de onu merak ediyorum aslında. İrfan Can Kahveci'yle görüşecek sonrasında.
İrfan'ın şöyle bir sakatlığı var. İrfan zaten bir 2-3 hafta bir tedavi olacak. Cenk de dere ağzında çalışmalarına başladı. Bunlar, şunu ifade edeyim bir kere, bizim ülke futbolumuzun yetiştirdiği önemli değerlerdir. Ben geçmişte Ali Koç'u nasıl eleştirdiysem, Volkan Demirel'e plastik sandalyede özür dilettiniz kardeşim diye, bugün davranışlarda yanlışlık görürsem Sadettin Saran'ı da eleştiririm. Çok net. Bunlar bizim, Cenk Tosun da, İrfan Can Kahveci de bizim ülke futbolumuzun değerleridir. Bu oyuncularla ayrılacaksa da dostane bir şekilde, düzgün bir şekilde ayrılmalıdır. Yalnız şunu ifade edeyim Efe. Bu iş şöyle bir iş değil. Kestik, dışarı aldık. Bir sorun tespit edildi. Değil mi? Mutlaka Sayın Ertan Torunoğulları, Fenerbahçe futbol takımının şu andaki yönetim bazındaki sorumlusu ve Sayın Başkan, bu operasyonu yürüten kişiler. Bu insanlar son derece tecrübeli insanlar. Ve bir tespit yaptılar. Dediler ki bu takımda şu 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 sorunlar var ve şu iki oyuncunun dışarı alınması lazım. Şimdi alındı bu oyuncular dışarı. Şimdi bundan sonra Samandıra'nın artık bir kendine gelmesi lazım. Toparlanması lazım. En önemlisi takımın reaksiyon vermesi lazım. Bu neşter sonrası takımın reaksiyon vermesi lazım.
Ben bu reaksiyonun da verileceğine inanıyorum. Göreceğiz bunu. Tabii çok zorlu bir fikstür var. Yani bugün Stuttgart kolay bir takım değil. Hadi Karagümrük'ü bir şekilde şey diyebiliriz yani geçer diyebiliriz. Beşiktaş deplasmanı, Antep deplasmanı, yani bunlar kolay deplasmanlar da değil. Mutlaka yine puan kayıpları olabilir. Benim bahsettiğim şey sonuçlardan bağımsız bir şey. Sen Samsun'daydın. Samsun'daki takımı sen canlı canlı izledin. Değil mi? Takım yürüyor. Bu takım yürümeden koşmaya evrilmesi için bir süreç lazım. O süreçte en azından bir emare görürsek, en azından bir gelişim görürsek deriz ki bak iş işe yaramış. Ama tekrar söylüyorum, bu oyuncularla da ayrılınacaksa dostane, iyi ilişkiler içerisinde ayrılması lazım. Bir dipnotta şunu bırakmak istiyorum sevgili kardeşim. Başkanın bir cümlesi var. Ya sonuçta bu geçici bir karar dedi. Sonsuza kadar İrfan Can'la Cenk Tosun kadro dışı kalmayabilir.
Hı hı. Doğru.
Ocak'ta gönderilebilir. Ama durumlarında bir düzelme tespit edilirse takıma yeniden kazandırılabilecek oyuncular aynı zamanda. Böyle de bakmak lazım. Bakalım bu kararın sonuçlarını biz maçlar başladıkça, şimdi milli arada artık sona erdi. Maçlar başladıkça hep birlikte göreceğiz. İnşallah olumlu olsun Fenerbahçe için. Özellikle Avrupa'da, yani yazık günah bu kadar paralar harcanıyor. Avrupa'da başarı bekliyoruz tüm kulüplerimizden olduğu gibi. Galatasaray'ı nasıl diyorsak Avrupa'da başarı artık zamanı geldi. Keşke Beşiktaş olsaydı diyoruz. Trabzon nasıl Avrupa bileti alamaz diyoruz. Fenerbahçe'de de Avrupa Ligi'nde en azından ben ilk 8'de hedefim de maalesef takım bir girdaba girdi yine. En azından 24'e kalsın ki hani devam edebilelim, önümüzü görebilelim Ocak'tan sonra. İnşallah olumlu olur.
Peki abi kadro dışılardan sonra aslında tartışılan bir isim daha vardı. Mert Hakan Yandaş. Başkan onunla ilgili de bir cevap verdi. Daha farklı bir Mert Hakan Yandaş olacak bundan sonra dedi.
Hı hı.
Sen nasıl görüyorsun Mert Hakan Yandaş'ın Fenerbahçe'deki geleceğini ki takımla çalışmaları da başladı bildiğim kadarıyla.
Bak durumu mesela değerlendiriliyor. Normalde bu yönetim bugün Mert Hakan Yandaş'ı kadro dışı bıraksa ya çok yanlış karar diyecek bir kişi bile var mı?
Yani yok.
Çok iyi oldu der herkes, doğru mu? Bak Saadettin Bey'in o huyunu beğendim. Bak kendisini sadece şahsen tabii ki yani kişisel bir çalışmam olmadığı için ismen merhabam var vesaire. Ama tarzını beğeniyorum abi. İnsanlar istedi diye kelle almadı. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Bugün tekrar ediyorum. Sadettin Saran açıklasaydı ki ben Mert Hakan Yandaş'ı da kadro dışı bıraktım deseydi etrafında çok güzel bir kalabalık bulurdu. Helal olsun başkan diye. Yapmadı bunu. Ne dedi? Ya ben görüştüm dedi. Takıma olumlu etkisi olduğunu gördüm dedi.
Kendi gözlemini aktarıyor. Bak bu çok önemli bir şey abi. Ben takıma olumlu etkisi olduğunu gördüm. Bana gelen raporlar da bunu söylüyordu dedi. Ve bunun üzerine Mert Hakan'ın devam etmesi yönünde bir fikir ortaya çıkmış. Yine söylüyorum. Demek ki bunlar çok tecrübeli insan. Demek ki bunlar o teşhisi böyle yaptılar ve bu kararı bizim saygı duymamız. Biz Samandıra'nın içini göremiyoruz ki. Lazer, gece görüş gözlüğümüz falan olması lazım. Çünkü biz içeri girmiyoruz. Biz Samandıra'yı görmüyoruz. Görenlerin yaptığı tespitlere de saygı duyacağız. Ha, bir etki yaratmaz bu kararlar. O zaman söylüyorum, mevcut yönetimi de eleştiririz. Eleştiririz. Ama şimdi ben mesela şova yönelik hareketler lafı vardır ya. Şova yönelik hareket yapmadığı için Saadettin Bey'e karşı bir şeyim var. Bir olumlu bakış açım var. Yani burada tabii daha alınması gereken çok yol var. Futbol takımı, hep söyledim. Futbol takımı ile alakalı 24 saat mesai vereceksiniz abi. Sizin buraya geliş sebebiniz çünkü futboldaki başarısızlık. Orayı bir şekilde düzelteceksiniz. Düzelttiği anda da Saadettin Bey diyor ya, şampiyon yapamazsam giderim. Belki de belli olmaz. Şampiyon olamasa dahi ya arkadaş sen bizim futbolumuzu bir yere getirdin deyip bir 3 sene daha verebilir kongre. Kongrede sizin gidiş yolunuz da hani sınavlarda vardır ya, gidiş yolundan da puan verir hocalar.
<laughs>
Gidiş yolunuz da doğru görürse kongre, şampiyon yapamazsam bırakacağım desem bile kongre şunu diyebilir ya. Sen şampiyon yapamadın ama kal kardeşim 3 sene daha diyebilir. Bu manada şova yönelik hareketler yapmaması dolayısıyla Saadettin Bey'i açıkçası şu ana kadar pozitif bakıyorum şahsen.
Abi son sorum da Jhon Duran hakkında olacak.
Evet.
Yine bir haksızlık da ona edildiğini düşünüyor Sayın Başkan. Bir işte MR'ını gördüm dedi. Onu da çalışmalara başladı. Muhtemelen milli aradan sonra onu da göreceğiz.
Şimdi yine çok zor bir sakatlık. Yani nasıl söyleyeyim? Çok tedavisi olmayan bir sakatlık. Ama yani tedavisi olmayan derken bu adam amansız hastalığa yakalanmadı. Yani adele grubu ve kemiklerle alakalı bir problem. Şu anda iyi durumda. Zaten saha çalışmalarına başladı. Bunu da milli arada katılacağını söylemiştik. Saha çalışmalarına başladı. Saha çalışmalarından sonra şimdi yavaş yavaş belki Karagümrük maçında kadroya alır. Bir 10 dakika 15 dakika atar. Sonrasında Gaziantep maçı, Stuttgart maçı ufak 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 Jhon Duran'ı %100 hale getirecekler. Jhon Duran çok değerli bir oyuncu. Aston Villa'yı geçen sezon izleyen varsa Aralık ayına, Ocak ayına kadar ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bilmesi lazım. Ki hani şu anda kulübede başlayacak diyorum ya. Aston Villa'da kulübeden gelip gelip maç aldığı dönemler vardı. Belki de Fenerbahçe'de rolü o olacak. Bilmiyoruz. Tamam, maliyetini konuşmuyoruz. Maliyeti çok uçuk bir maliyet de. Jhon Duran iyi futbolcu. Jhon Duran iyi futbolcu. Psikolog konusu önemli. Sadece Jhon Duran için değil, takıma bir psikolog ataması yapılmış.
Hı hı.
Orada da demek ki oyuncularda belli mental problemler görülmüş ki O yönde de bir hamle yapılmış. Bunu da ben olumlu buluyorum. Yani şu anda Sadettin Saran'ın basın toplantısından benim edindiğim izlenim gidişat yönünde hem başkanın hem yönetimin gidişatı yönünde olumlu sinyaller var. Ama tekrar ediyorum, ben çok şova yönelik bir adam olmadığım için, şov yapmayı seven bir adam olmadığım için yanlış görürsem de, olumsuz bir şey görürsem de, gidişatta yapılan yanlış bir hareketi görürsem de emin olun yine söyleyeceğim. Bugün geçmişte Mourinho ile ilgili söylediklerim ortada. Gelirken söylediklerim ortada. Yani burada şu ana kadar, çünkü bakın ben şunu önemsiyorum. Sadettin Saran bir sporcu. Tamam mı? Bu psikoloji başka bir psikoloji. Sporcu psikolojisi başka bir psikoloji. Bunu düzeltebilirse yeniden Fenerbahçe'nin elinde bulunan değerli kadrosunu o potansiyelini açığa çıkarabilecek mental yapıya getirebilirse Sadettin Saran'ın başarılı olma ihtimali var. Yani bunu genelde insanlar çok göz ardı ediyor ama başarılı olma ihtimali var. Ha, ekonomik olarak Ali Bey kadar güçlü bir isim değil. Bunu biliyoruz zaten. Ama zaten Ali Koç bir gün bırakacaktı ve Fenerbahçe bunu yaşayacaktı. Şimdi Sadettin Saran'la yaşıyor. Mesela ekonomik kısmına çok kısaca gireyim istersen. Cumartesi günü, bugün konuşulmadı bu konu. Bu maddeler konusu 11, 12, 13. maddeler geçmeyen, olağanüstü kongrede geçmeyen maddeler için Sayın Başkan Vekili Murat Salar Yüksek Divan Kurulu'nda bununla ilgili bir sunum yapacak. İnsanlara neyin ne olduğunu anlatacak. Ve çok da yüksek bir katılım bekleniyor. Bu hafta değil. Yani Divan Kurulu bu hafta, haftaya biliyorsun. Olağanüstü kongre, bu maddeler için toplanacak olan olağanüstü kongre haftaya.
Evet.
Oraya da yüksek bir katılımla bu maddelerin geçmesini isteyecek mevcut yönetim. Bunu Bankalar Birliği'ni direkt ilgilendiriyor. Efendim stadın büyütülmesini direkt ilgilendiriyor. Kenan Evren projesini direkt ilgilendiriyor. Maltepe'deki akademiyi ilgilendiriyor. Her şeyi ilgilendiriyor. Bu maddeler çok önemli. İnşallah ben de açık söyleyeyim. Ben yani birazcık işin içini bildiğim için geçmesi Fenerbahçe'nin hayrına olacak diyebilirim şimdiden.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Teşekkür ediyorum Efe'cim. Çok güzel bir yayın yaptık seninle.
Ağzına sağlık abi. Teşekkürler.